Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Bugün Krakow'dan gelen, Krakow'dan bana gönderilen çok sevgili öğrencimin getirdiği bir kupayla size merhaba dedim. Merhaba nasıl demişsem merhaba dedim yani. Ee, ne yapacağız? A Y T dördüncü denemenin analizini yapacağız. A Y T beşinci denemede yayında. Onu da çözebilirsiniz bu arada. A Y T dördüncü deneme, hadi bakalım nasılmış? Neler yapmışız? Tabii önce video kısmını açalım değil mi? Bana bakarak A Y T dördüncü denemenin analizini yapamazsınız. Neler varmış sorularda biraz inceleyelim. on üç üzerinden altı yetmiş beşlik bir deneme, yüzde sekiz ile üç kişi tam yapmış. Berke, Berkin Aldemir ve T Kayırlı. T Kayırlı çok güzel, bayağı bir tam yapan bir arkadaşımız. T Y T'lerde de tam netlerini görüyoruz. İnşallah gerçek sınavda da yirmide yirmi istiyoruz T Kayırlı'dan. Tabii ki tüm Paraksilen Kimya izleyicilerinden bunu özellikle istiyoruz. Denemede baktığımızda onuncu soru sanki çok az yapılmış. Diğerlerinin hepsi belli bir ortalamanın üzerinde yapılmış. Hadi bakalım neymiş bu sorular? Kimler yapmış, kimler yapmamış? Acaba bizim yanlış cevap verdiğimiz sorular mı var? Bu P D F'yi hazırlarken dikkat ettim. Bir taneyi değiştirdim ama onuncu soru o soru muydu acaba? Hadi, hadi inceleyelim beraber. Birinci soru iyonlaşma enerjisi sorusu, sadece farklı bir bakış açısıyla sormuş Sait Hoca. Bakın birden ikiye, ikiden üçte geçerken normal artmış. üçten dörde geçerken aşırı artmış. O zaman element üç A grubunda. üçten dörde geçerken iki kattan fazla bir genişleme var değil mi? Üçüncü periyot elementi olduğuna göre üçüncü periyot üç A grubunda, yani atom numarası on üç olan alüminyumdan bahsediyoruz. bir. Atomdan iki elektron koparmak için verilen enerji arkadaşlar I E bir, bir elektron koparmak için, daha doğrusu ilk elektronu koparmak için vermen gereken enerji. I E iki, bir koptuktan sonra bir daha koparmak, ikinciyi koparmak için gerekli enerji. E ikisini aynı anda verirsen de iki elektronu aynı anda koparırsın. Mantık bu. Yani ben senin bir elektronunu almak için yüz veriyorum. Bir elektron aldıktan sonra senin ikinci elektronunu vermek için iki yüz lira veriyorum. E ikisini aynı anda koparmam gerekirse o zaman üç yüz lira veririm. Anlaştık değil mi? Mantığımız bu. Atom numarası on üçtür. E üç A olduğunu iyonlaşma enerjisi grafiğinden bulduk. Üçüncü periyot olduğunda soru söyledi. Üçüncü periyot üç A'yı dizersen T Y T haliyle bile dizsen on üç çıkıyor. Bir sıkıntı yok. Atomdan dördüncü elektronu koparmak için verilmesi gereken enerji ilk üç elektronu koparmak için verilmesi gereken enerjiler toplamından fazladır. Bakın dördüncü elektronu tek başına koparmak için bu kadar verdim. İlk üçü içinse bu kadar. Bu alanın bundan büyük olduğu bariz bir şekilde belli değil mi? O zaman üçüncüsü de doğru. Birinci sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Hadi bakalım ne yapmışız? yüzde yetmiş ikisi E yapmış. yüzde altısı, yüzde on sekizi pardon D'ye yapmış. bir üç ikiye yanlış demiş. iki. Atom numarasını bilemeyiz demiş. Arkadaşlar bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar okuma hatası. Üçüncü periyotta olduğunu görmüyor öğrenci orada. Bakıyor hızlı çözeyim. Tak tak tak. Ya tamam hızlı çöz de doğru okuyarak hızlı çöz. Bakın Einstein'a bir soruyorlar. Diyorlar ki sana bir soru versek, bu soruyu çözmek için de sana bir saat zaman versek ne yaparsın? Diyor ki kırk dakika soruyu okurum.
Niye? Doğru anlamak için. on dakika on beş dakika çözüm tekniği geliştirir, geri kalan sürede çözerim. Soruyu çözmenin, bir soruyu çözmenin temel aşaması soruyu doğru okumak ve doğru çözüm tekniğini geliştirmektir. Tabii ki sizin o kadar vaktiniz yok ama doğru okumak için gerekli vaktiniz var. Lütfen buna dikkat edelim. Hadi ikinci soruya bakalım. İkinci sorumuz bir gaz sorusu. Gazlarla ilgili açık havada serbest pistonla açık havadaymış. Burası demek ki normal şartlar soru söylemiş. Yani dış basıncın bir atmosfer olduğu şartlarda dengede. Musluğu kısa bir süre açıp kapatıyoruz. Bak minik kuşum, tatlım. Kısa bir süre diyor ya. Kısa bir sürede gazlar konusunda kısa bir sürede yapılan her şey hızla ilgilidir. Kısa bir sürede yaptığın her şey gazın hızıyla ilgilidir. Musluğu açtın. Karbondioksit. Nerede açtın? Açık havada. Açık havada ne var? yüzde seksen azot, yüzde yirmi oksijen. Hocam hangisi daha ağır? Açık hava yirmi dokuz, karbondioksit kırk dört. Karbondioksit daha ağır. E ben bir şey biliyorum. Ağır olan hantaldır. Yavaş hareket eder. Zayıf olan hızlı hızlı hareket eder. O zaman sen musluğu açtığında karbondioksit yavaş yavaş böyle tembel hayvan gibi dışarı çıkacak. Ancak M A'sı yirmi dokuz olan, M A ortalaması yirmi dokuz olan hava hızlıca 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 içeriye girecek. Ne oldu? İçerideki azot ve oksijen oranı artarken karbondioksitin oranı ve miktarı azaldı. Burada dolayısıyla toplamda gaz birikti. Yani bir mol gaz çıktı, iki mol gaz girdi. Oran o kadar değil de yorum sorusu olduğu için sayıları önemsemiyorum. Az gaz çıktı, çok gaz girdi. Çok gaz girerse pistonu sağa itti. Piston sağa doğru hareket eder. Of course baby. Kaptaki toplam gaz öz kütlesi azalır arkadaşlar. Aynı şartlarda bir gazın öz kütlesi M A ile doğru orantılıdır. Şartlar değişmiyorsa, ki burada değişmiyor. kırk dört çıkıp yirmi dokuz geldiği için kaptaki gaz öz kütlesi azalır. Birim hacimdeki karbondioksit molekülü sayısı. Şimdi birim hacimdeki molekül sayısı M bölü V. Karbondioksit gitti. Molekül sayısı azaldı. Gelen gaz hacmi arttırdı. Dolayısıyla birim hacimdeki karbondioksit molekülü sayısı azalır. Üçü de doğru. Güzel soruymuş be. Güzel soruymuş. Beğendim ben. yüzde yetmiş iki. Evet, zaten bu zorluğa göre normal. yüzde yirmi D yapmış. iki, üç pistonun hareket edeceği, yani difüzyon hızı, az gazın çıkıp çok gazın geleceği kısmı düşünülmemiş. Olur böyle şeyler. Böyle şeyler olur. Hadi o zaman üçüncü soruya geçelim. Üçüncü sorumuz neymiş? Üçüncü soru sıvı çözeltilerde ÖSYM'nin çok sorduğu bir şey. Çözünürlük sorusu. Diyor ki evet. Yukarıdaki çözünürlük sıcaklık grafiği verilen X tuzu ile otuz derecede yirmi beş yüzde yirmi beşlik bir çözelti hazırlıyoruz. Yani yetmiş beş K su, yirmi beş K tuz kullanıyoruz. Şu, su, şu, tuz.
Sıfıra soğuttuğumuzda sıfıra soğuttuk. Şuraya soğuttuk. Sıfırda yüz su yirmi madde çözüyor. Acaba yetmiş beş K su kaç madde çözer dediğimde on beş K madde çözer. Orantıyı doğru yaparsan. yirmi beş K vardı. on beş K kaldı. Demek ki on K çökmüş. Ne diyor? yirmi gram madde çökmüş. on K eşittir yirmi ise K eşittir iki. Hemen yerine koyuyoruz. Bu yüz elli, bu da elli. Tamam. Buna göre başlangıçtaki çözeltiyi ona soğutsaydık. Ona bakıyorum. yüz su kırk madde çözer. Benim elimde yüz elli su var. Kaç madde çözer? altmış çözer. Benim elli gram maddem vardı. Şu an en fazla altmış gram çözebiliyorum. O zaman artı on gram daha eklemem gerekir. Hoş soru değil mi? Hakkımı verin. Bakın yani yiğidi öldürün. Öldürmeyin de niye öldürüyorsunuz beni ya? Yazık yazık bana. Hakkımı verin. Güzel soru. yüzde altmış. İşlemlerde hata veya sorunun tam yapılamaması ile ilgili bir hata var. İşlem sorusu olduğu için hani burada kimin ne hata yaptığını tahmin etmem güç. Ne dedik? Ne dedik? Şöyle başlangıçtan hızlı bir şekilde çözelim mi? Hızlı bir şekilde işlemleri yapmadan hemen atlaya atlaya çözelim mi? Dedik ki elimizde bir madde var. otuz derecede yüzde yirmi beşlik. yüzde yirmi beş demek oran olarak yetmiş beş x suysa yirmi beş x tuzdur. Bunu sıfıra soğuttuk. yüz su yirmi çözüyorsa, yüz su yirmi çözüyorsa yetmiş beş x'i kaç çözer dedik? on beş x çözer. yirmi beş x'ten on beş x'e dönmüşse on x'i çökmüş. on x'in yirmi olduğunu soru veriyor. Demek ki x iki. X'i yerine koyduk. yüz ellisi su, ellisi tuz. E yüz su kırk madde çözüyor. yüzü kırk çözerse yüz ellisi kaç çözer dedik? altmış çözer ama ben elli çözmüştüm. on daha eklemem gerekir deyip soruyu çözdüm. Tamam mı? Anlaştık mı? Bence anlaştık. O zaman hadi. Ha, soruyu kim yapmış? Baktık değil mi? Baktık mı? Evet, yüzde altmış yaptık. Evet evet bakmıştık. O zaman beşinci soru. Dördüncü soru. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soru entalpi. Bu tepkimenin entalpisini hazırlamak için hangisi gerekir? Arkadaşlar bunu Hess'ten de yapabilirsiniz. Oluşum ısısından. Bakın bir, iki, üç maddenin oluşum ısısı lazım. S O ikinin oluşum ısısı, C O'nun oluşum ısısı, S O üçün oluşum ısısı. Şimdi C O'nun oluşum ısısı bu. Malum elementler sıfır ya. Bu olur. Bu S O ikinin oluşum ısısı ama S O üçün oluşum ısısı yok. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Oluşum ısısıyla yapamıyorum. O zaman Hess'te yapayım. Düşüneyim. Şimdi bak bu tepkimeyi alsam C'yi ve C O'yu elde ettim mi?
Daha sonra bu tepkimeyi ters çevirsem S O üçü ve S O ikiyi elde ettim mi? Ters çevirdiğim için oksijen gitti mi? Gitti. O zaman bir, iki yeterli oldu. biri aldım. ikiyi ters çevirdim. Topladım. Tepkime entalpisini elde ettim. Anlaştık değil mi? Var mı bir sıkıntı? Yok. O zaman bakalım. Evet, düşük. Arkadaşlar bu sorular entalpinin en zor yapılan sorular. Yani genel olarak her konuda da bunu nasıl hesaplarım soruları, bunu nasıl bulurum soruları en zor yapılan sorulardır. Bir çay içeyim mi müsaadenizle? Neden? Çünkü soru işlem sorusu ama işlem yapmıyorsun. O işlemi nasıl yapacağını soruyorsun. Bu sayısal zekayı yoran bir soru. Bu yüzden molde olsun, hesaplamalarda olsun bu sorular zor sorulardır. Bu soruları yapamıyor olmanız normal. Biraz daha üstüne giderek, biraz daha üstüne giderek veya sayı değeri vererek, yani her şıkka bir sayı ver. yüz ver, yüz elli ver, iki yüz ver. Toplam entalpiyi bulmaya çalış. Sayı değeri vererek bu konudaki yeteneğini arttırabilirsin. Hadi o zaman bir sonraki soruya geçelim. Kaçıncı sorumuzmuş bir sonraki soru? Beşinci sorumuz kimyasal tepkimelerde hız ile ilgili bir soru. Şöyle iki yüz seksen yapsam ekrana sığar. Hangisi doğrudur diyor. Tepkime dördüncü derecedendir, derecedendir. Tepkime derecesi hız denklemine göre bulunur. Hız denklemi de yavaş basamağın girenlerine yazılır. Yavaş basamak K çarpı X iki çarpı Y iki. Ne oldu? E, tepkime derecesi yavaş basamağa göre hız denklemini yazdığımızda bu denklemin üstleri toplamı. Bunun üssü bir, bunun üssü bir. Topladık iki. X'in derişimi iki katına çıkarılırsa hız yere iner. Böyle bir şey yok zaten. Hani buna bakmaya gerek yok. Herhangi bir maddenin derişimi artarsa hız azalmaz. Ya artar ya etkisi yoktur, değişmez. Azaltır diye bir şey yok hızda. Böyle bir şey yok. Bunu işaretleyenlere son derece teessüf, terennüm, temeyyüz falan hepsini edeceğim. Hepsini edeceğim yani. Böyle bir madde yok. Böyle bir olasılık yok. Ha, eklediğin madde soğuktur. Sıcaklığı azalttığı için hızı azaltabilir. Öyle şeyler olabilir. Yine de teessüf ediyorum. Bana ne, bana ne. İkinci basamağın aktifleşme enerjisi düşüktür. Arkadaşlar aktifleşme enerjisi hızla ters orantılı. Aktifleşme enerjisi ne kadar yüksekse tepkimeniz o kadar yavaş. Aktifleşme enerjiniz ne kadar düşükse tepkimeniz o kadar hızlı. İkinci basamak hızlı olduğu için aktifleşme enerjisi düşüktü. Cevabımız C. Şimdi aktifleşme enerjisi tepkimenin önündeki bir engel. Bu engeli ne kadar yükseltirsen o kadar zor olur tepkime. Ne kadar düşürürsen hemen bu engeli aşıp tepkimeye başlarsın. Unutma, aktifleşme enerjisi senin engelin. Kabın hacmi azalırsa hız azalmaz arkadaşlar. Hız artar çünkü kabın hacmi azalırsa derişim artar. Derişim artarsa hız da artar. Ve hız denkleminin zaten bu olmadığını söyledik. Cevabımız C seçeneği. İnceleyelim. yüzde yetmiş sekiz. Evet, B diyen şu iki kişiyi son derece teessüf ediyorum. Bakmayacağım ama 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 çok teessüf ediyorum. Böyle bir şeyi sakın bir daha görmeyin. Aslında D diyenlere de teessüf etmem lazım. Çünkü hacim azalırsa derişim artar. Yani hacim azalırsa molarite mol bölü hacim. Hacim azalırsa molarite artar. Molarite artarsa hız nasıl azalsın? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Anlaştık değil mi? O zaman hadi altıncı soruya geçelim.
Altıncı soru bir denge sorusu. Dengeye etki eden faktörler konusunda bir soru. Düşük sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır diyor. Düşük sıcaklıkta ürünler kararlı olması arkadaşlar, ürünlerin enerjisinin girenlerden düşük olmasıyla, yani tepkimenin egzotermik olmasıyla söz konusu. Demek ki tepkimemiz egzotermikmiş. Egzotermik bir denge tepkimesi hakkında soru soruluyor. Hadi çözelim. A. Dengedeki tepkimenin hacmi küçültülüp sistemin tekrar dengeye gelmesi beklenirse ileri hız geri hıza göre daha çok artar arkadaşlar. Denge anında ileri hız geri hıza eşittir. Senin yaptığın etki, şimdi sistem başlangıçta dengedeydi. Sonra bir daha dengeye geliyor değil mi? Dolayısıyla dengenin tanımı gereği başlangıçta ileri hız geri hıza eşitti. E son durumda da ileri hız geri hıza eşit. Son durumda da dengede. Dolayısıyla bu tepkimenin ileri ve geri hızının farklı şekilde artmış olma ihtimali yok. A şıkkı yanlış. Dengenin tanımına aykırı. B şıkkı diyor ki dengedeki sistem ısıtılırsa ileri hız sabiti azalıp geri hız sabiti artar. Arkadaşlar sıcaklık arttıkça hiçbir tepkimede hız ve hız sabiti azalmaz. İstisnasız olarak bütün tepkimelerin hızı ve hız sabiti sıcaklıkla doğru orantılıdır. B de yanlış. Dengedeki sabit hacimli sisteme Z eklenirse Z artar. Denge sola kayar. Denge sola kayarsa X ve Y'nin derişimi artar. Z de etki tepkiden büyük olduğu, yani Z'yi eklediğin için artar. Dolayısıyla tüm maddelerin derişimi artar. Madde eklemek denge sabitini etkilemez. C seçeneği doğru. Sistem soğutulursa sağa kayar. Soğuttuk. Dengelemek için sağa kaydı. Sağa kayması tepkimenin hız sabitini arttırmaz. Denge sabitini arttırır. Neden? Sağa sola kaymasıyla hız sabitinin bir ilgisi yok çünkü. Az önce söyledim. Sistem ısıtılırsa hız sabiti artar, soğutulursa azalır. Hız sabiti fiziksel, kimyasal bütün olaylarda sıcaklıkla doğru orantılıdır. Bütün olaylar sıcakta hızlı, soğukta yavaş gerçekleşir. Unutma bunu. Sistemin hacmi büyütülürse denge sola kayar. Hacmi büyütürsek arkadaşlar hepsinin derişimi azalır öncelikle. Azalır, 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 azalır. Sol taraf üç birim, sağ taraf iki birim azalır. O yüzden sola kayar. Okey, doğru. Ancak hız artmaz. Çünkü hacim büyütürsek ne oluyor? Derişim azalıyor. Derişim azalırsa hız azalıyor arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Hadi bakalım kimler C'yi işaretlemiş? yüzde kırk sekiz düşük. Dengeye etki eden faktörlerden zor bir soruydu. Bunu söyleyeyim öncelikle. Bu zor bir soru. Kolay bir soru değil çünkü denge ile hızı çok karıştırıyorsunuz. Bu soruları karıştırmamanın yolu arkadaşlar denge ve hızı bağımsız olarak düşünmek. Yani hız soruyorsa kaymayı unutacaksın.
Hızı ne etkiliyor? Derişim. Artarsa hız artar, azalırsa hız azalır. Tabii ki hız denkleminde var olan maddenin derişimi. Hacim artarsa derişim azaldığı için hız azalır. Sıcaklık her zaman hızı arttırır, sıcaklık arttıkça, azaldıkça azalır. Katalizör hızı arttırır. İnhibitör azaltır. Bunları dengeden bağımsız, sağa sola kaymasından bağımsız düşünürsen hızı etki eden faktörleri çok daha rahatlıkla yaparsın. O zaman ne yapalım? yedinci soruya mı geçelim? yedinci soru neymiş? yedinci soru bir asit baz sorusu. Bu ikisini karıştırdığımızda ortamın pH'i yedi oluyor. Arkadaşlar pH'in yedi olmasının çok basit bir şartı var. Elinizdeki hidrojenin molünün O H'ın molüne eşit olması. Hidrojenden ne kadar var? Bunun derişimini soruyor. X molar çarpı sıfır virgül bir litre çarpı üç eşittir. O H'tan ne kadar var? sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül üç çarpı iki. Niye iki ile üç ile çarptım? Çünkü bana bazın veya asidin değil, içindeki hidrojenin içindeki O H'ın molü lazım. Yani sıfır virgül üç x eşittir sıfır virgül sıfır altı. O zaman x buradan sıfır virgül iki çıkıyor işlem hatası yapmadıysam. Cevabımız E seçeneği. Evet, yapmışız. B ve D diyenler ya hidrojenin ya O H'ın sayısıyla çarpmayı unutmuşlar. Unutmayın, hidrojen ve O H sayısıyla çarpıp hidrojenin ve O H'ın molünü bulmak zorundayız. Hidrojenin molü ile O H'ın molünü bulmak zorundayız. Bunu da unutmuyoruz. O zaman sekizinci soru. K Ç Ç sorusu. Katısıyla dengede olan M G F iki çözeltisi. Hemen yazalım. M G F iki var. Kabın dibinde katısı var. İyonlaştı. Magnezyum artı iki artı iki flor eksi. Bunlar da çözelti. K Ç Ç'yi iyonlaştırıp yaptım. Arkadaşlar sodyum florür katısı eklediğinde bu sodyum florür katı olarak o sürmüyor tabii ki. Suda çözünüyor. E, suda çözünürse ortama flor verdiği için florun derişimi artar. Sağa kayar. Kabın dibindeki katı miktarı artar. Magnezyum azalır. Sola kayarlar. Ne, ne sağı? O tarafı gösterip sağ demek. K Ç Ç küçülmez. K Ç Ç küçülür diyenlere teessüf ediyorum. K Ç Ç bir denge sabitidir arkadaşım. Denge sabitleri sadece ve sadece sıcaklıkla değişir. Bakın, denge sabitleri sadece ve sadece sıcaklıkla değişir. K C, K C, bak K C yani derişimler cinsinden denge sabiti. K P basınçlar cinsinden denge sabiti. K A asitlik sabiti. K B bazlık sabiti. K su, suyun iyonlaşma sabiti. K Ç Ç bu altı denge sabitimiz sadece ve sadece sıcaklıkla değişir. Bunu unutmuyoruz.
M G iyon derişimi artar. Azalır, özür dilerim. Floru arttırdık. Sola kaydı, çöktüğü için magnezyum azaldı. Doğru. Kabın dibindeki M G F iki miktarı azalmaz, artar. Çöktü ya. Çok çöktüğü için arttı. Cevabımız B seçeneği. yüzde kırk çok düşük bir oran. yüzde otuz altı evet ne yazık ki D diyenler, yani K Ç Ç küçülür diyenler var. Arkadaşlar çözünürlük azalır. Çözünürlük çarpımı değil. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Çözünürlük çarpımını değiştirmez. Çözünürlük çarpımı sadece sıcaklıkla değişir. Bir daha bunu görmek istemiyorum. Bir daha görmek istemiyorum. Bak uyardım. Çok pis döverim ona göre. Kaçıncı sorumuz? Dokuzuncu sorumuz. Dokuzuncu soruyu şöyle biraz küçültelim. Ekrana tam sığdı mı? Evet. Bir derişim pili. Arkadaşlar derişim pilinde derişim az olan anot, çok olan katottu. Bu arada bunun cevabı başlangıçta yanlıştı. Şimdi çözerken fark ettim. P D F'yi hazırlarken düzelttim. Birinci kaptaki A G anottur. Hayır, yanlış. Pil çalışmaz. bir molar iki molar pil çalışır. Birinci kaba yüz su eklersek hacmi iki katına çıkar. Hacmi iki katına çıkarsa derişimi yarıya yani bir molara düşer. Derişimler eşit olduğu için de pil gerilimi sıfır olur. Yalnız üç doğru olur. Dokuzuncu sorunun cevabı C seçeneği. Derişim pilinde pilleri biraz az bilen var sanki. Yani hani çünkü derişim pili çok kolay arkadaşlar. Derişim pilinde çok bir bilgi yok. Bakın derişim pilinde bir elin parmaklarını dolduracak kadar bilgi yok. Bak bir, aynı maddenin farklı derişimli çözeltileri ve aynı elektrotlar kullanılarak hazırlanan pil derişim pilidir. Aynı elektrot, aynı madde, aynı çözelti, sadece derişim farklı. Bu yüzden zaten adına derişim pili diyoruz. bir. Derişim az olan anottur. iki. Derişim farkı ne kadar fazlaysa pil potansiyeli o kadar fazladır. üç. Derişim farkı sıfır olursa pil çalışmaz. Bu kadar basit. Bu kadar bilgi var bak. Aynı madde, aynı elektrot, farklı derişimli çözelti derişim pilidir. bir. Derişimi az olan anottur. iki. Derişim farkı arttıkça pil potansiyeli artar. üç. Derişim eşit olursa pil çalışmaz ki bu ikisi aynı şey etki aslında. dört, dört bilgiyle soruyu çözüyoruz. Bak. Aynı madde, aynı elektrot, farklı derişimli çözelti derişim pili. Derişimi az olan anot bir demiş, hayır iki olacak. Yanlış. Pil çalışmaz, yanlış, derişimleri farklı. Birinci kaba su eklersek hacim iki katına çıkar. Derişimler eşitlenir. Pil çalışmaz. Doğru. Cevabımız C. Onda sanırım çok yanlış yapmıştık değil mi? Hadi bakalım, onda çok yanlış yapmıştık. Acaba ben mi yanlış işaretlemişim? M G C L ikinin sulu çözeltisi. Bak öncelikle elektrolizde anot ve katot diye ayıracaksın. Anotta yükseltgenme olur. Bak magnezyum artı yükseltgenemez. Hidrojen artı yükseltgenemez. Bunlar indirgenebilir. Bunlar katotta açığa çıkar. Bunlar da indirgenemez. Bunlar zaten eksi ya. Daha nereye indirgenecek? Zaten eksi bunlar. Anlaştık değil mi? Zaten eksi. Bunlar ancak yükseltgenebilir. Anladın değil mi? Önce kimler yükseltgenebilir, kimler indirgenebilir diye bunları bir ayır. Elektrolizi çok yanlış yapıyorum hocam, anlamıyorum diyorsun. Şu nedenle anlamıyorsun. Yani ortamı sen genel ezbere bilgilerle bakıyorsun.
Kimin yükseltgenip kimin indirgendiğini araştırmıyorsun ki. Tutup bana diyorsun ki hocam magnezyum, magnezyum anot olur. Magnezyumun yükseltgenmesi en fazla. E mübarek, magnezyumun anot olması için yükseltgenmesi lazım. Elinde magnezyum artı iki var. Zaten yükseltgenmiş bu. Tatlı arkadaşım benim, magnezyum zaten artı iki. Nereye yükseltgeniyor? Magnezyum anot olamaz, istese de olamaz. Zaten yükseltgenmiş. İndirgenecek. Hidrojen yükseltgenemez, indirgenecek artı. Anladın değil mi? Anotları katotları ayır. Ha, bak şimdi ezbere bilgini devreye sokabilirsin. Katot indirgenir. Katot pasif olan hidrojen açığa çıktı. Anot yükseltgenir. Anot aktif olan klor açığa çıktı. Cevabımız B seçeneği. Anlaştık değil mi? Doğru yapan kişi sayısı on dokuz. Yok, iyiymiş, tamam. İyiymiş, iyiymiş. Güzel, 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 güzel. on bir. Lewis nokta yapısı hangisi doğrudur? Hemen eksikleri görelim. Flor yedi A'da yedi tane elektronu var. Biri koyulmuş. Klor yedi A'da yedi elektronu var. Birini koymuşuz, altısı eksik. Oksijen altı A'da şurada dört nokta daha olacak. Oksijen altı A'da şurada dört nokta daha olacak. N H üç doğru. N H üçün yapısında hiçbir sıkıntı yok ki yüzde doksan yapmışız. Organiğe giriş ve organik A Y T kesiminden bu denemeleri çözen A Y T'den güzel öğrenilmiş. Genelde netlerimiz yüksek geliyor. Tebrik ediyorum sizi. Evet. Basit formülü C H iki'dir. Okey. Sikloalkan olabilir. Alken olabilir. Yapısındaki karbonların hibritleşmemiş değerlik orbitali yoktur. Oo, oo bebeğim ne diyor bu? Hibritleşme yapmamış mı? Ne demek istiyor ya? Dikkatli oku. Hibritleşmemiş değerlik orbitali yoktur. Karbonun değerlik orbitali ne? Bir tane S, üç tane P değil mi? Diyor ki bunların hepsini birleştirip hibritleştirmiş. Dolayısıyla tüm karbonlar S P üç yapmış. Alken olamaz yani. Sikloalkan olmak zorunda. Hibritleşmemiş orbitali yoktur. Alken S P iki yapıyor. Alkendeki karbon bir tane P'yi hibritleştirmiyor. Onunla da pi bağı yapıyor. Bunda pi bağı yok. Anladın değil mi? C H ikinin M A'sı kaç çıkıyor? on iki, iki daha on dört. doksan çıkması istiyor. Hayır, yandığında doksan su oluşuyormuştur. C N H iki N. Hani C H iki ya. Yaktığımda N tane su oluşacak, doğru mu? E doksan gram su beş mol. bir molden beş mol su oluşuyorsa N beş. O zaman beş karbonlu sikloalkanı arayacağız. Cevabımız D seçeneği oluyor. Yine yüzde doksan doğru. Evet, güzel. Aferin, aferin. Çok iyisiniz. Çok güzel. Hangisinin ürünü alkol değildir? Arkadaşlar alkollerden etil alkolün sentezi müfredatta var. Milli Eğitim kitabı başka sentezleri almıyor alkollerden. Sadece etil alkolün sentezini alıyor. Hemen bakalım. C L ile K gidiyor. O H C L'nin gittiği yere gelip bağlanıyor. C H üç, C H iki, O H.
Oldu. Su kattım. Pi bağını açtım. Birine hidrojen, diğerine O H bağladım. Doğru. Şekerin mayalanması sonucu etil alkol elde edilir. Bütün iç, içilen içkiler, içtiğimiz değil pardon. İçmiyoruz, çay içiyoruz. İçilen içkilerin hepsi bundan elde ediyoruz. Alkan artı su, böyle bir tepkime yok. Öyle alkan ne? Alkan katılma tepkimesi yok ki. Alkan bir yanar, bir halojenlerle yer değiştirir. Bir de karbon sayısı çok büyükse cracking'de parçalanır. İnanmıyorsan tüm organik tepkimeler videoma bak. Hepsi var orada. E şıkkı A şıkkı ile aynı tepkime gitti. C H üç, C H iki O H oluştu. Dolayısıyla A, B, C ve E'den alkol elde ederken D'den alkol elde etmedik. Cevabımız D. Tek tük yanlış yapanlar var. Tabii organik sorularına göre biraz çok yanlışımız çıkmış. Organikten daha fazla doğru yapıyorduk biz. Biraz çok yanlışımız çıkmış. Biraz daha dikkat edelim bu tepkimelerden. Son yıllarda az soru çıkıyor. Haklısın ama çıkabilir. Yani ÖSYM bu, ne yapacağı belli olmaz. O zaman kendine iyi bak. Görüşürüz. A Y T beşinci deneme yayında. Onu çözmeyi unutma. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Destekle ki büyüyeyim. Büyüyeyim ki daha iyi işler çıkarayım. Görüşmek üzere. Seviliyorsun.